Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Artık kamera şöyle beni de görüyorsunuz oynar, oynarken. Ve yanımızda konuğumuz var. İlk defa bahçeye inmedi. Ve bizle oynamaya geldi.
Ya kardeşim şimdi sigara için bahçeye inmemiş olabilir miyim?
Efendim?
Ben zaten aşağı üçte falan iniyorum. Bir de.
Arkadaşlar şu an beni şu an kameramı şuraya koyuyorum. Hop. Etkinliklerden çıkayım. Hadi. İlk maçımıza başlayalım. Ayaz, artık bir şey öğrendim video çekerken.
Şey yüzünü açıp oynuyorum değil mi?
Evet. Hem yüzüm gözüküyor hem kameram gözüküyor. Hop. Şöyle. Ayaz, top gelirse bana pas ver. Ben güzel goller atabiliyorum.
Allah. Oğlum hatırladın mı lan? Gol deyince aklıma şey geldi. Şu sana attığım orta sahadan Ronaldo golü.
<laughs>
Ay Röveşata. Röveşata golü.
İbrahim. Arkadaşlar bu çocuk İbrahimovic ya da Ronaldo
Ben Ronaldo'yum kardeşim. İbrahimovic'i de seviyorum da. Benim lakabım Zortaynovic.
ya da Mert Günok.
Nedense babam
Ayaz, bence sen Mert Günok ol.
Neden?
Ayaz hem Beşiktaş'ta oynuyor Mert Günok.
Oğlum deli misin? Eskiden ben şey Fenerbahçe'de oynuyordu.
Efendim? Şu an ama galiba şeyde, Beşiktaş'ta.
Ne?
Mert Günok.
Evet Beşiktaş.
Bir de güzel kaleci, sen de güzel kalecisin.
Oğlum des. Bak dua etti. Şey dedim. Allah inşallah karakter çıkar dedim. Şimdi destansı da bu çıktı.
Şimdi.
Evet.
Allah Allah. Arkadaşlar yüzüm Çinlilere benziyor. Ya.
Oğlum ben herhalde şanslı günündeyim.
<laughs>
Her star hediyesinden bir şey çıkıyor oğlum.
Vallahi bana da öyle.
Ama.
Dur dakika. Evet.
Şu an elim kamerada değil. Şimdi geçtim kameraya. Şu an boşluklara ateş ediyorum.
Hayır. Tam atıyordum ya. Ama çok hızlı başladı.
Aa.
Hayır.
Ayaz, takipçilerim senin yüzünü biliyor mu?
Yüz.
Evet.
Ne dedi?
Takipçilerim senin yüzünü biliyor mu ki?
Ha benim eski YouTube kanalım.
Efendim?
Benim eski YouTube kanalımın takipçilerim.
Yok benim.
He, bilmiyorlar.
Do-
Nasıl bilsinler oğlum?
<laughs> Çünkü hiç senin yüzünü göstermedik. Aramadan konuşuyoruz ya. <laughs>
Ne yapıyorsun? Şuna bak.
Ayaz sana yardıma geldim. Öldüm. He. Bir de adıma Ali Boran Y T koydum. Boran oyunda Y T koysam adımı koymuş.
Gel lan. Max. Max. Oğlum bu ne?
Ya böyle oyun mu?
Bizim takımdaki en iyi oyuncu benim.
Allah.
Baksana oğlum kaç adam öldürdüm. Her şeyi ben yaptım sanki.
Aa.
Aynen.
Ayaz sesim birazcık şey de gelmiyor da. Ayaz. <laughs>
Oğlum keşke geçen gün aşağıdayken arkadaşımla parkta Brawl Stars oynuyorduk. Star hediyesini efsane gitti bana Edgar'ın hızlı savaşlarında kostümünü verdi. Ya oğlum karakter vermedi işte. Sıkıntı.
Tamam. Ayaz, bunda kaybedersek çift, çift hesaplaşmaya girek.
Ali'ciğim nasılsın?
İyiyim.
Ben de iyiyim sağ ol.
Ana. Gol geliyor. Oo. Hayır.
Ne?
O nasıl gol ya?
Bizim çok
Baba videodayız. Dur ya. Allah Allah.
Şaka maka.
Hmm. Bir de konuşuyorum. Üç şey aynı anda nasıl yaparım? Ayaz at bana.
Aa. Hadi hadi. Ah be.
Ömer. Allah Allah.
Shelly. Git lan.
Ben de Shelly ile ondan daha pro oynuyorum Shelly'yi. Bak ultim ne kadar uzağa attım derken senin yanına geldim. Hmm.
Uzaklaştırdım. O neydi lan?
Çift hesaplaşmaya ihtiyacımız var.
Aa, Edgar Baba Piro'yu alıyorum. Ama bu kostümde olan değil.
Ay.
Bu.
Aa, Lola'yı o kadar kasmıştım ya kupasını. dört binlere düştü kupa.
Tek elmas almayan YouTuber benim değil mi?
Herhalde. Oğlum hakkıyla kazanmak daha iyi bence.
Ben yine ya.
Oğlum biz niye yan yana yapışarak düştük?
Abi. Efendim?
Biz niye düşerken yan yana yapıştık? Kaç. Benim doğmamı bekle. Kolum kırıldı lan.
Vur vur vur. Hem de öldürdük. Dokuz yüküm. Ee. Ayaz bu bitince son bir maç. Son maçımıza geçeceğiz.
Hadi.
Aa!
Kaç oldu?
Şuradan bir şöyle.
Dur ben doğuyorum. Doğuyorum.
Ayaz. Hadi Ayaz.
Hayır. Oğlum ben noob. Ben noob'um nasıl öldüreyim? Oğlum Frank bence bayağı iyi karakter ama Edgar saplar.
Vallahi. Ah. Hadi son maçımız. Son maçta bari birinci olalım.
Evet. Çok iyi oyna.
Hı. Dur son maç. Aa!
Hayır.
Ayaz ben kaçıyorum. Sen de kaç bence.
Kaçamadı.
On beş dakika sonra geri gelebilirim ben.
Acaba ben nereye gideceğim?
Yok. Yemek yiyeceğim.
He.
Videoyu yüklemeye koyacağım. Sonra da yemeğe gideceğim. Şurada en yakın düşmanımız. Bak.
Dur! sekiz yüklü adamı öldürdüm. Daha neler? Hadi Ayaz. Bir de o. Tamam. El Primo Daryl'ı öldürürse güzel olur. Yükleri bedavaya toplarız. Şunu öldürün abi.
Hayır. Elinden benim göster Primo. Gel lan.
Ana!
Kaçarsın anca.
A V P. Çok güzel öldürdüm.
Daryl!
Uy!
Git lan.
Bir. Türkiye.
Oğlum benim atlayışı gördün mü?
Hadi Ayaz. En yakışıklı, en güzel karakterlerimizi seçelim.
Hadi bay bay.
Kapanışımızı yapalım. Ben şöyle Crow'umu alırım.
Hadi Frank'e çok az kaldı. Nasıl? Nasıl? Frank?
Arkadaşlar, benim Crow'um evet diyor. Hadi.
Kardeşim tabii ki de Edgar. Edgar baba kilo.
Hadi. Bugünlük bu kadar diyoruz. Videomuzu kapatıyoruz.
Bay bay.
Kapanma. Kapanma.
Evet.